Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi. Adres olarak İMC arka tarafından.
177.
Şu tarafta asfalttır. Kaç sokak?
177.
173.
177 abi.
177 170 Kaçtı?
7. 177.
Bu ne? Kaçtır?
173.
173.
Evet.
O 173 olsa 177.
173. Bizimki 173.
Ha, sizinki?
177.
Tam sizinki demek ki ayrı ayrıymış. Arkadaşlar burası Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi. Burada çocukların sıkıntıları var. Yani çocukların sesi olmak için ve millet buraya bilmek için, onun için buradaki mikrofonu uzatıyorum. Merhaba, nasıl mısın?
İyiyim abi.
Ne istiyorsun mahalleye?
Abi ilk futbol alanımız olsun.
Evet.
Sonra parkımız olsun.
Başka?
Abi çünkü her gün çamurun içinde oynuyoruz. Tek dileğimiz hem parkımız hem futbol yerimiz olsun. Hem üstü de kapalı.
Kapalı olsun.
He.
Başka?
O kadar.
Buna ver.
Hayır, bize bir tane park, bir tane halı saha. Abi burada bir sürü köpek var. Buradan geçiyoruz, köpekler bize saldırıyor.
Aynen, burada başı boş köpekler var. Bu köpekleri buradan toplaması lazım. Burada çocuklar gidip geliyor. Allah korusun. Yani çocuklar için çok tehlikeli.
Hayır, bizi de ısırıyor, çok saldırganlar.
Köpekler öyle mi?
Evet. Barınak da bir kere bile gelmemiş. Bir kere geldi, o da bir tane bile köpek almadı.
Niye?
Bilmiyorum.
<laughs> Ona ver. Bakın.
Abi ben bir kez gittim bakkala.
He.
Burada 5 tane köpek benimle kardeşime saldırdı. Sonra geldiler benim bacağımı tuttu bir tane. Sonra ben annem gelmeseydi şimdi beni orada yiyorlardı.
Kaç tane köpekti?
5 tane.
5 tane.
He abi.
Allah korusun.
Abi ben sokak köpekleri de kuduzdu. Bir tane kuduz da arkada çok hızlı koşuyordu.
Kendinize dikkat edin.
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz 5 tane köpek gelmiş, bu çocuğu tutmuş. Yani ona göre buradaki duyarlı olalım. Buradaki başı boş köpekte ona toplayalım.
Abi ben dün o bakkala gittim. Burada bir tane yavru köpek bu kadar falan benim peşime verdi. Benim bu komşum çekti, beni kurtardı.
Öyle mi?
Evet.
Sen ne istiyorsun mahalleye?
Abi ben de burada annemle gidiyordum. Kuduz köpek vardı, bizi peşledi. Biz de son anda kendimizi bu eve attık. Park istiyoruz, halı saha istiyoruz.
Park halı saha istiyorsunuz.
Evet. Köpekleri de toplasınlar.
Sen?
Ben halı saha istiyorum abi. Halı saha, bir de park, bu köpekleri de şey alsınlar. Evet.
Toplasınız diye. Evet arkadaşlar, Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi bu tabii ki bu çocuklar için tek değil. Burada Onlarca çocuklar var. Buradaki bir park alanı istiyorlar. Bir oynamak istiyorlar. Yani buradan her tarafta çamurdur. Her taraftan toz topraktır. İstiyorlar ki temiz bir yer, çimlik bir yer olsun. Ve tabii ki park yapıldığı zaman buradaki aileler de onları ziyaret edebiliyor. Veya aileler de parka gidebilir, oradaki piknik yapabilir. Onun için başka bir diyeceğiniz var mı?
Abi
Tabii sağ ol.
İsmi suyusu nedir?
Berkan Ertaş.
Berkan Ertaş. Senin?
Bedirhan Baydemir.
Baydemir. Ha, sen hangi köylüsün?
Gültepe.
Gültepe. Sen köylüsün?
Sori.
Hangi köyü?
Takılka.
Takıka.
Ömer Cengiz abi, benim köyüm de Haraç Meyramani.
Halaç Meyremane.
He.
Sana iki tane köyün var senin.
He.
Tamam.
Benim adım Miraç Baydemir. Köyüm de Sori.
Sori hangi köy?
Neydi?
Köyün ismi nedir köyü? Köyün ismi ne?
Bilmiyorum.
Takıka.
Hı hı.
Takıka Bardaklı köyü.
Hı hı.
Senin?
Abi ben Ahmet Cengiz. Ben Halaç köyüyüm.
Halaç köylüsün.
Evet.
Evet, o da Halaç köylü.
Abi,
Evet, burada başka bir şey bir diyeceğiniz var mı? Söyle.
Bizim halı sahamız olsun ve parkımız olsun, ondan başka hiçbir şey istemiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Teşekkürler. Arkadaşlar burada yani Hasankeyf Mahallesi'nde çok sıkıntı var. Yani top sahası olsun, bir de oyun alanı hiçbir yerde yoktur. Doğru mu?
Evet. Evet abi.
Hiçbir yerde yoktur.
Hiçbir yerde yok.
Aynen.
Abi mesela bak boş arazi var.
Abi biz gidip yerde seksek çizip öyle oynuyoruz. Gidiyoruz kendimiz kalemizde yapıyoruz. Kendimiz topumuzda yapıyoruz. Öyle oynuyoruz.
Öyle mi?
Evet abi, biz bir kez burada çamurun içinde oynadık.
Çamurun içine oynadınız.
Evet abi, bacağımız bu kadar hepsi çamur oldu.
Şimdi elbiseniz pis. Şimdi size kızıyorlar değil mi?
Evet.
Tabii. Senin?
Abi biz bir kere buraya kare çizmiş, adamlar da bize kızıyor. Burada kendimize kare bir tane buraya bir tane buraya çiziyoruz, adamlar da bize kızıyor.
Ne için?
Diyor ki buraya yapmayın, gidin başka bir yere yapın.
Başka bir yerde oynayın. Bakayım yine ne diyor?
Abi çünkü rahatsız oldukları için. Çünkü abi biz burada oyun oynamak hakkımız var.
Aynen, aynen, tabii tabii. Hakkınız var.
Çünkü onların dünyası değil. Onların hakkı yok ki biz oynamamızı engellemek.
Aynen aynen. Çocukların oyununu engellemek.
Burası devletin yeri.
Evet, ben şimdi sizinle başka bir diyeceğiniz teşekkürler. Arkadaşlar burada kendinize çok iyi bakın. Ben buradan gideceğim, tamam.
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 Kendinize çok iyi bakın. Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'nden selamlar. Bu arkadaşlarla bir vedalaşayım. Ben gidiyorum, tamam. Kendinize çok iyi bakın. Bir şey diyor musunuz?
Yok.
Tamam, ben buradan gidiyorum.
Bizim sahamızı yap.
Tamam.
Abi bizim sahamızı yapın.
Ve başarı.